Merhaba arkadaşlar, ben Oyun İşleri Bakanlığı'ndan Bahadır ve de bugün çok ama çok çok uzun bir aradan sonra sizinle beraber yeni bir seriye başlama kararı aldım. Arkadaşlar, bugünkü oyunumuz The Escapist. <clears throat> Oyun böyle daha yeni bir oyun. Yani yeni de sayılmaz aslında. Yani güzel bir oyun, böyle piksel piksel görebildiğiniz gibi. Çıkışını bu yıl gerçekleştirdi. Oldukça eğlenceli bir oyun ama hapisten kaçmak adı üstünde. Tipimiz bu olsun, bunu beğendim şimdi. Bir ad koyalım, ne koyalım? Düşüneyim düşüneyim. Ha, hani nasıl diyeyim? Dur bekle. Ve ne diyeyim? Ve 015. Aynen Amerikan hapishanelerindeki gibi olsun biraz. Tutorial. Sen very easy ver. Daha ben oyuna yeni başlamışım. Adlarını değiştirebiliyor muyuz? MD ne? Bekle, neredesin MD? Sana insan gibi bir isim lazım. Ha, MD. Dur. James Bond. Bond. Olmuyor. James Gillean. Aynen aynen boss. Ya da random MD Terrell. Ha, Terrell düzgün isim. Gel. Hadi start game. Başladık. Ne tam güzel. Çok güzel. Neyse işte hapishaneye koydun artık. Ben uyuyacağım ya. Şu fatigue bir sıfıra insin. Şimdi hapishanede asla kurallara hep uymak lazım. Düzenlere, yani bir rutini var hapishanenin, uymak lazım. Ama aynı zamanda el altından başka şey... Yok, almayayım. Yok, olmaz olmaz. Al. Ne haber? Ne haber? Böyle adamlarla konuşarak ya da görevlerini kabul ederek istek kasıyorsunuz. Kimi arıyorsun? Ara zaten beni bana. Ham gideyim ben. Şimdi arkadaşlar ilk amacımız ne yapmak? Tabii ki de beyin kasmak. Şimdi zekiyiz. Gidelim. Duş alalım. Duş ve de yemek yemek gibi aktiviteler enerjimizi şey yapıyor ha. Ha, kas. Şimdi arkadaşlar amacımız kaçmak. Tabii kaçmak için hem hapishane içinde de ilişkiler kuracağız. Hapishane dışında da ilişkiler kuracağız. Dışında hem de illegal itemlar bulacağız. Şimdi mesela az önce bizi ortaya çağırdılar. Eğer bu orta aramalarına gitmezsek veya bu hapishane rutinlerine uymazsak bazı aramalar, bazı böyle şu gördüğünüz hayat mıdır nedir bak göstereyim. Heat kısmında aranma veriyor. Heat'iniz 90 ve üzerine çıktığında polisler sizi kovalamaya başlar. Bundan dolayı heat'inizi de makul bir seviyede tutmaya çalışın. Mesela şimdi göreceksiniz ben kahvaltıya gitmeyeceğim. Onun yerine burada banyo yapacağım. Ya da burada böyle kas çalışacağım. Adam diyecek bak buraya %25 heat'i gömecek direkt.
Oyun dediğim gibi zaten altta da yazmıştı az önce. The prison life is all about the şey demişti. İşte ondan demişti. Neyse. All about the routines. Aynen routines demişti. Routines değil, routines. Demişti. Ben de ona demiştim ki ya çoksa tam error verdim. Neyse işte the prison life is all about the routines demiş. Yani rutinlere uymamız lazım. Bakın şimdi hayatımız arttı. Oyun kasıyor mu, bana mı öyle geliyor? Bir gariplik var, neyse. Hı hı diyor zaten. Ben daha önce oyunu birazcık oynadığım için aslında birazcık değil. Biliyorum ya oyunu. İşte craftingler için arada bir wiki açıyorum yani. Tek yardım aldığım o adamsın. Adamın dibisin, adamın löfçüsün. Hiç. Aa, Türk lan bu. Gel la Türk. Terrell. Oh, didn't you know? Herkes tabi ben de innocent'ım. Niye girdiğimi bilmiyorum zaten. Attılar içeri öyle. Neyse gelin birazcık şey yapalım. Ha, banyo, dur, adam dövüyorlar. Bu arada arkadaşlar şöyle space'e basarak adam dövebiliyorsunuz. Aynen öyle yapabilirsiniz. Biraz speed kasalım. Speed önemli. Bu oyunda şimdi speed niye önemli? <clears throat> Speed adamlara vurma ve de kazma hızımız. Bu arada arkadaşlar ya benim kabaca bu map için bir planım var yani. Durun şöyle açlığımızı giderelim. Mr. Blanks, ne haber kanka? Ver food tray. Herkes burada mı o mekan? Sen niye beni sevmiyorsun Rolando? Allah'ın belası. Respect bro, respect. Aynen, saygı mühim. Ben de öyle düşünmüştüm. Bread. Spoon. Güzel. Birazcık görev merev için. Dur, sen ne diyorsun? Aa, bekle. Bunu yaparım. Kitap bulmak benim işim. En güzel ben kitap bulurum. Gelme şerefsiz. Hah. Şimdi hadi karıştı. Dur. Aa, işe gitmek lazım. Neyse, ilk önce iş sonra kitap. İlk önce iş sonra iş nerede? Ha. Laundry. Gelin kıyafet yıkayalım. Bu arada bir tane de işler de yapmamız lazım. Oyuna geldiğimizde sizi bir işle başlatıyor. Bu işi... Dur. Makinayı düşürdüm. Aman şeyi düşürdüm, mikrofon işte. Gerçi düşse ne olur, düşmese ne olur. İşte buna şey yapmak lazım. Bu arada gördüğünüz metal dedektörü tipli şeyler var ya, zaten metal dedektörü. Bunlardan illegal itemlarla geçtiğimizde mesela guard outfitlerle, yani gardiyan kıyafeti tarzı işlerle geçtiğimizde adamlar direkt seni yakalıyor. %99 hit veriyor yani adam gördü mü kovalıyor. Bu arada bunların içinde de şu şekil saklanmak mümkün oluyor. Aha, kavga. Dur izleyelim.
Dur dur, herkes bir adamın başına patladı. Siz yasalsınız değil mi? Abi ikisini de dövmüşler. Oo, yine yasa dışı işler. Toothbrush rave. Bu lighter lazım olacak. Adım gibi eminim lazım olacak. Çünkü bu lighter'larla sahte anahtar yapmak için bu lighter'lar lazım. Dur, iki tane daha alayım şöyle kirli. Ha. Ulan kirletiyorlar kirletiyorlar, sonra biz yıkıyoruz. Hiç düşünmüyorlar kirletirken. Bunun derdini orada biri mi çekiyor? Ha neyse. Yaptık, şimdi şu illegal item'ımızı götürelim. Eğer bu arada şöyle üstüne kırmızı yazar. Bana niye vuruyorsun? Lan ne yaptım? Ana! Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi illegal item'la şeyden geçtik, ağzımıza ettiler. Bunu unutmayalım. Zaten bir kere ağzımız yandı, daha unutmayız. Dur, can kasıyor mu? 18 canla ölürüm ben. Neyse, şimdi basit bir silah yapalım kendimize. Hayatta kalmak için lazım. Yemek güzel alayım. Neyse ya, lighter'ı başka zaman da bulabiliriz. Evet arkadaşlar, kombu duvara sürttük, komşu oldu. Yani çok zor bir silah yapımıydı. Neyse dur, kasalım şöyle ha. Koyalım bunları. Bir dakika, şimdi klasik hapishane taktikleri uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? Bunları alıyoruz. Gördüğünüz gibi hücrelerimizin demirlerini kapadık. Şimdi exercise period var. Oyunun başlarında gitmenizi öneririm. Niye? Aa dur, adam dövüyorlar. Lan hiç polis molis de bakmıyor lan. Normalde buralar hep polis. Dur, görev alalım. Alalım, Big Dump benim işim. John öldü. Oo, büyük işler bulduk. O lighter da bizde kalsaydı ilk item'ımızı, ikinci item'ımızı craft edebilirdik. İlki o komşuydu. O adam speed kasıyor. Adam hızlı olacak. Şimdi neyse, duşumuzu alalım. Ondan sonra birazcık oda araştırması yapmaya gideceğim. Bu arada insanların odalarını araştırarak... Dur, kaç kaç kaç. Aynen, insanların odalarını araştırarak item toplayabiliyorsunuz. Mesela benim şimdilik iki görevim var. Bir bakayım onlar da neymiş. Locate a book for Walder. Tamam, bekle ha. Aynen, John'u döveceğiz, bir de kitap bulacağız. Ben mi yanlış okudum? Adamın adı Süper Kol. Aa, o yasa dışı takılıyor yine. Alırım bir dal. Yasa dışı severiz. Gir şuraya gir ha.
Ha, bu değerli itemlarımızı şimdilik koyalım. Bu süper kol zaten adam şeyini almışız. Dur bateri. Bir de çorap bulsak güzel bir silah yapacağız süper sokmayız diye. İp var. Bir işime yarar ya, diş ipi. Dişimi temizlerim. Itemlar itemlar ya, ne onlar? Evening meal koyayım mı şunları? Bu arada aramalarda hatırlıyordum akşam yemeği ya, ne yapacağım? Zaten eğitim 0 bir 30 kaç? Ha. Birazcık heat gelse bir şey olmaz. Neyse neyse neyse. Şimdi alayım, yok. Yok abi, biz bu V015'le hapisten kaçamayız. Bu gidişle kaçamayacağız. Hapishanedekiler de zaten bir item kasamamış. Neyse ya, oyun biraz... Aa dur, adamın kombunu aşırmıştık. Ben de diyorum bu adamın şeyi niye böyle? Dur şunların üstüne çıkma. Oo, medkit. Medkit up, talcum powder. Güzel, bu itemlar işimize yarayacak ileride. Dur, boş iş var mı ona göre intel. Abi metal shop bak 70. Bizimki kaç? 30 daha, biz abi zeka fakiri, IQ düşüklüğü yaşıyoruz ya. Ne? Abi medkit medikit. Aman Allah'ım. Neyse, evening free time. Biz free time'ımızda birazcık akıllı bıdık olalım da. Ha bu arada metalci dolarsa yani birazcık sorun çıkarır, uğraştıracağız bizi ama yine deneriz ya. Şimdi şöyle bir olay var. Atıyorum ben metalciye çalışıyorum. İşte atıyorum tam benim metalci çalışma zamanında gelip beni döversen ben infirmary'e gönderiliyorum falan, işte polis kovalıyor, ben kovalıyorum falan, zaman kaybediyorum ve de işini tamamlayamazsan oyunda bir gün bile seni hemen postalıyorlar, atıyorlar işten. Ha işte biz bundan dolayı <clears throat> sana da aynısı oluyor bu arada. Bize de aynısı olabilir. Ondan dolayı her gün işe gitmeniz lazım. Bakın iş size belli bir miktar para kazandırır. Mesela laundry şu anda en kötü iş yani. Oyunda size her zaman en kötü işten başlatırlar. Şimdi ben mesela intelligence kasıyorum. Niye? Şimdi kaç olmuş? 49, 50. Yani benim en az bugün bir girmem lazım o işe. Niye? Metal Shop'tan metal kaçırabilirim. Metal Shop yani çok işimize yarayacak oyunda. Niye metal kaçırma... Aa, adam ölüyor yorgunluğundan. Duş al, intelligence kas. Şimdi saat 22 olduğunda ortaya çağıracaklar yine. Şöyle bir 50 olsun şu yorulma, biraz daha beyin kasarız. İnşallah dolmamıştır deyip yarın uyuruz.
Çalış Bahadır. Akıllı bıdık bebelak. Aynen bebelak akıllı sütü içtik. Akıllı bıdıklar olduk. Şu ayağımın altında şey oldu. Hani böyle karıncalanma olur yani işte. Oğlum çok gıcık. Ha dur şu son kafayı da topla. Artık amına koyduk kendi kafamızı. Şimdi şu burada duş ala dursun. %64. Abi hadi bugün kasacağız şu intelligence'ı. Akşam roll call. Yok bugün kasamayacağız. Hiç dolmuş mu? Tamam hala boş ya. Ben bu sabah kasar gireceğim o işe. Gelecek sabah intelligence yap. Yok sağ ol almayayım. O alırım ya. Sevin beni. Niye sevmiyorsunuz? Ha, olurum. O da rahat. Rahat iş olur. Aramaları söyledi de. Var benim bir question'ım. Hemen Aa abi beni aramış. Beni aramamışlar. Beni aramış olsalardı solitary de olurdu. Çünkü illegal item'ım var yani. İllegal item demek sizin için solitary demek. Ben bu... Ya abi dur fail. İki bu tamam. Bakma polis abi. Alayım illegalimi de uyuyayım. Belki benim odayı. Okey kaydet. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapmayı planlıyorum. Bugün bitti. Her gün bir bölüm çekeceğiz. O zaman ne diyoruz? Haydi hoşçakalın arkadaşlar. Oyun İşleri Bakanlığı'nın yepyeni bir videosundan hepinize hoşçakalın. Esenlikle kalın. Hadi bye.